Uzat ellerini, seni bağlayacağım.
Bu da nereden çıktı?
Yıkanacağım da onun için. Yürü bakalım şimdi. Heh.
Canım yıkanırsan yıkan, beni ne diye bağlıyorsun?
Erkek kısmına güven olmaz. Belki beni gözetleyiverirsin.
Yok canım, böyle şey yapar mıyım ben?
Eşeği önce sağlam kazığa bağlamalı, sonra Allah'a emanet etmeli.
Hadi buyur işte, şimdi de eşek olduk.
Haşa huzurdan, sözüm meclisten dışarı. Sen şimdi rahat dur da işimizi bir an evvel bitirelim.
Peki, istediğin gibi olsun.
Kıpraşma benim evlatımla! Vay tilki akıllı şerli vay, vay şey!
Ağlama Elif. Ayrılığımız çok kısa sürecek. En geç bir haftaya kadar gelir seni alırım. Eğer çok büyük bir engel çıkar da gelemezsem, seni İstanbul'a aldırtırım. Ama herhalde seni almaya ben gelirim.
Ben ayrılıklara dayanamam. Ne olur beni fazla yalnız koyma, çabuk dön. Eğer sen kendin gelemezsen tez aldır beni.
Bak, hala ağlıyorsun. Kes artık şu ağlamayı, kes. Sonra ben de fena olacağım. Sil şu gözlerin yaşını bakayım.
Gözlerimi silmek için bile mendil verme bana. Mendil ayrılık demektir.
Hoşça kal Elif. Bir hafta göz açıp kapayıncaya kadar geçer.
Bir hafta bana bir yıl gibi gelir. Sakın beni unutma. Sensiz ölürüm.